Şunu atmadın abi.
Ben şunu arkadaşlara da atayım şöyle yapıldı diye.
Pakistan'da büyük bir sel afeti yaşandı. Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığımızın koordinesinde, AFAD Başkanlığımız tarafında yardım araçları şu an iyilik treni adı altında Pakistan'a yolcu ediyoruz. Biz de Yiğitler Şehri Yozgat'tan bugün tırımızı inşallah dualarla yolcu edeceğiz. Bizim devletimiz büyük, devletimiz çok güçlü. Türkiye Cumhuriyeti sadece kendi topraklarında değil, dünyanın her tarafındaki mazlumların yanında ve yanında olmaya devam edecek. Pakistan tabii ki bizim için özel bir yeri var. Pakistanlı kardeşlerimizin özel bir yeri var. Her daim onların yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Rabbim kabul etsin. Devletimizi, ülkemizi, dünyayı afetten korusun ama hep söylüyoruz, afete de hazır olmak lazım. Yiğitler Şehri Yozgat'ın yiğit evlatlarının gönlü zengin. Bu zenginliği hayırlı kullandıkları için de tekrar hepsine şükranlarımı sunuyorum. Tüm STK'larımıza teşekkür ediyorum. Belediyemize teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim kabul etsin.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pakistan'da meydana gelen sel felaketi sebebiyle bir araya geldiler. Katkılarını ortaya koydular. Bugün şehrimizden ilk tırımızı göndermek, ilk yardım malzememizi göndermek üzere bir araya geldik. Elimizi açtık, katına yöneldik. Ya Rab, tırımızı sağlık, sıhhat içerisinde ulaşması gereken yere ulaştır Ya Rabbi.
Amin.